Sevgili Arbequina severler, herkese merhaba. Bugün on dokuz Eylül iki bin yirmi bir Arbequina zeytin bahçemdeyim. Eski videoları izleyenler bu bahçenin eski halini de bilir. Şöyle gösterelim. yirmi iki Aralık iki bin on dokuz dikimi bunlar. İşte yaklaşık ikinci yılına gelmek üzere. Zeytinlerimizi gösterelim. Gelişimleri bu şekilde arkadaşlar. Yine aynı tam bu bölgeden yine eski bir videom daha var. Onu da izleyebilirsiniz. Aradaki farkı anlama açısından. Bu şekilde büyüyorlar. Şurada bakın birkaç tane küçük var. Bunları bu sene diktik. Onlar biraz daha küçük. Diğerleri daha büyük. Toprağın yapısı bu bölgede biraz daha kuvvetli olduğundan bu bölge biraz daha büyük. Bu şekilde arbequinalarımız ilerliyor. Ee, tabii bu sene tek sıra damlama döşedik ama kısmet olursa gelecek seneye bunu ikili yapacağız. Bu sene fidanlar küçük diye bu şekilde bir işlem yaptık. Gelişimleri bu şekilde. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.